Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve Discord'dan arkadaşlarla beraber şu yeni gelen 416 var ya, onu açıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir UC bastık, bayağı bir zorladık ama çıkmadı. Şimdi videoya geçelim, hep beraber izleyelim. Ama tabii öncesinde ne yapıyoruz? Videoyu beğenip kanala abone oluyoruz arkadaşlar ki böyle serilerin devamı gelsin. İnşallah kendi hesabımda açtığım zamanlarda gelir. Başkasının hesabından izliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Günün ilkini yapıştır önce. Tamam, parçacık geldi. Tamam.
Parça bol bol versin de. Bir tane normal bir onlu açacağım abi. Sonra dört tane geçtili açacağım.
Lazer verdi.
Bir tane geçti yapalım. Bir tane daha basalım. Ver lan. Bir tane daha ver. 3, 4. Evet, vuruyoruz. Hayırlı olsun. Vermedi.
Holo verdi. Buraya hiçbir şey vermiyor lanet olsun.
Bir dört tane daha geçtili açalım.
Ha, bir tane mücevher verdi.
Bunu
Bu garantiydi
1,
garantiden verdi zaten.
mücevher. Aynen. Şans vergisinde bu.
1,
Geldi.
2, 3, 4. Verdin onu. Allah,
Şimdi bir sonrakinde mücevher verir.
Vermeye de bilir.
dondu. Niye dondu?
Deli gibi basıyorum bu yana bu yana. Yukarı girdin ya. Oradan kilitlendi oyun. UC satın almaya girdin.
Ula. Tam verecek daha.
Oyun kilitlendi.
Hadi lan. Geri gel lan.
Demin benimki de aynısı oldu ha. Demek ki genelmiş bu şey.
Hadi lan. Ha! Bunlar otomatik almış bu. Allah Allah.
Tamam.
Bu neymiş?
O şişe.
Dip şarjör o herhalde ya.
Ondan varmış sana. Yok, alev gizleyici. Ya komple alev gizleyici. Ya da normal.
Oha, 97'ye kadar geldi, alt taraf yine vermedi.
Tek tek atsam mantıklı olmaz mı?
<laughs>
Vallahi neyse istersen.
Evet. Ama harcama boşu boşuna. 60-60 niye harcıyorsun ki?
İki tekli de 100 olur orası da.
Zaten geçecek. Tamam, inşallah kıyafeti verir de.
Bir tane atmıyor mu?
At bakayım kıyafeti. Mücevher verdi.
Sen de herhalde benim UMP gibi çıkartamayacağın şeyle alacaksın. Parçacıkla.
Hayırlısı olsun ya. Çıkmasa çıkmasın
Bu arada
Benimki de zor çıkıyor ya.
ya. Ne yapalım?
sadece M4 istiyorsan şu an alabiliyorsun.
Silah çıkıyor da.
Yok.
Kıyafet atıyor ya.
Her şeyi alacağız oradan.
Ne M4'ü de çıkartır. Parçacık geldi iyi. Parçacık geldi.
Yükseltilebilir şey de geldi.
Verdin o kıyafeti.
Malzeme.
Allah cezanı. 2,
Gelecek gelecek. Eninde sonunda gelecek.
3, Bir tane verdi diyor.
Yo, bu da bir şeyle şanstan geldi lan.
Haydi artık da
Bu da senin planın ya.
Hadi yavrum. Allah.
Congratulations demedi lan.
<laughs>
<laughs>
Şimdi diyecek.
Hadi bakalım.
demedi.
Demedi.
Açıl ustam.
İyi materyal kastın ha.
Hadi benim için açma. Materyal kasıyor. Ben dün müydü? Evvelsi gün açtım. 19 tane materyal kastım.
Senin için atıyorum abi.
Yapıştır gelsin. Aa, yükseltme fırsatı geldi bir tane. İyi iyi. Bol bol geldi. Yağsın gelsin.
Halit abi için atıyorum.
Sesin çıktı.
Aa, mücevher geldi.
En azından mücevher geldi vallahi.
Tamam alır.
Onu şanstan verdi ya.
Yani şu an el kıyafet alabiliyor. Altı mücevher zaten kıyafet.
Dur abi dur.
Dur canım, bir yere gittim yok.
Derdim buradan çıkartmak ya. <laughs> Buradan mı çıkarsam?
Farkındayım.
Hadi aslanım koçum. 3 tane buradan atayım şöyle.
Hadi başarabilirsin.
1, 2, 3. Hadi.
Bütün parçacıklarını aldın herhalde ha.
Yok daha var.
Bu modifikasyon parçası çok geldi ya. Küçük. Oradan da 2 ya da 3 tane alırsın. Silahı da fullleyecek büyük bir ihtimalle.
Çıkanla fullleyemez de. Şu an hem silah hem şey alabiliyor olman lazım. Yo alamıyorum pardon.
Yok, alır alır alır. İki tane şey alır.
Tamam bir congratulation yazacağım alt üstü ya.
Mücevher parçacığı alır. Parçayla.
Adam çıkartacak abi, kafaya koymuş.
Ne verdi? 2x verdi. Ha, 3 tane daha verdi.
M4'ü ver.
132 tane olmuş lan parçacık. 2 tane daha alabiliyorsun. Mücevher 8 tane. Tamam, silahla kıyafeti alabiliyor. Buradan çıkartırsa hepsini yükseltme parçası alır. Yana bak.
Hadi inşallah.
Devam.
Bir dakika. 3, 5, 11. Ama hayır.
Hayda.
Tamam, 3, 5, 11 de şeyden de alabiliyorsun ya. Bak 141 tane oldu şu an.
Abi 50 tane de bir tane alabiliyorsun. Oradan şu an 2 tane alabiliyor.
3 tane alacak. Al, bir tane daha alırsa 4 tane kaldı. Abi bir tane daha yükseltme. Mücevher de geldi. Yükseltme parçası da geldi.
Güzel.
Ya şuradan bir kıyafet çıksa efsane olacak. Her şey değişecek. <clears throat> 152 oldu. 3 tane daha alabiliyorsun. 10 tane oldu.
Ha bir de o küçük modifikasyonlardan da şey geliyor. Yükseltme parçası. Bir sürü.
Hay <laughs> O neydi la?
O ne lan? Bomboş geldi lan.
Vallahi ya.
Lan ben silahı en azından buradan çıkardım lan Cihan.
Şans abi.
Vallahi sende hiç şans yok ağzına tüküreyim. Neyse dur yükseltme. 20'yi geçti seni yükseltme parçacı. Ha geldi mücevher.
İyi.
Yeter daha basma, hepsini alıyorsun zaten.
Şu an alabiliyor.
İçinden geçiyorsun hepsini.
Nasıl?
Ama şu sağ bir dakika bir dakika.
Bu sadece bunlar abi.
Sağ mücevher parçacı takası yazıyor ya, ona tıkla. Bak buradan 3 tane alabiliyorsun ben.
Tamam burada doğru da abi anca 11 tane yapıyor.
Tam 11 lazım demedim mi zaten?
Burada hiçbir şey, burada hiçbir şey yok. Bunların hepsini alacağız da.
Ha. O zaman basmaya devam.
Şurayı dolduramıyoruz değil mi?
Yani iki buçuğa dolmaz herhalde.
Hmm. Bari şurayı 200 yapsa. Hadi oğlum.
Zannetmiyorum yapacağını.
Ha, yapabilir lan. Böyle şey falan çıksın. Bana M4 varken M4 geldi. 3 tane yükseltme parçası yaptı bu. Telefon çalıyor. Geliyorum ben.
Gıcık ediyor insana var ya, böyle hiçbir şey vermiyor ya, bomboş ya. Olmadı. 200 de olmadı. Bir şey de vermedi. Başaramadık abi.
Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Bunu başarırım ben. Çorbayı çekti.
Ay, ay.
Bir şey söyleyeceğim. Aa, ne geldi? Kask.
Maske.
Maske gelmiş.
Ha iyi.
Can bir şey söyleyeceğim. Sen yavaş yavaş önce şeyleri bir toplasana.
Ne abi?
Niye toplamıyorsun onları?
İyi abi.
Mücevherleri. Ne yapacaksın ki onu?
Şunları mı?
Evet.
Toplayacağım tamam acele yok.
Acele yok da fazla kalırsa boşuna para basmış olacaksın.
Tamam da şimdi bak. Aldık M4'ü. Kaç materyal var? Bakalım.
En üstteydi.
13. 41. 4 de burada var. Ne yaptı? 17. Değil mi?
20 lan.
14, 20, 27, 37 tane.
Hı.
Bende kaç var? 17 tane. 20 tane daha lazım mı?
Lazım.
Önce verdi sanki bu sefer.
Ne vermiyor yani. Ulan bir silah ya da kıyafet gelse var ya. Şey, elbise gelse 6 tane de şeyden havadan şey alacak ya. Materyal.
Hadi.
Vay arkadaş.
Allah'ım.
10 tane daha yaparsan 5 tane alıyorsun şey zaten. Ha, bir tane de böyle geldi. 6 tane daha alırsan 5 tane mücevher alabiliyorsun.
Şurayı bir 100 yapayım abi. Son defa bırakayım ondan sonra. Doğru mu?
Ha, 250 oldu orası. 5 tane de alabiliyorsun şu an. Bir 100'e kadar şey yapsak 20-20 gidiyormuş lan bu.
Belli olmuyor, rastgele şansa.
20. Ha, değiş rastgele. Ha, 51 oldu. Vay arkadaş. 15, 64 oldu. İki tane daha açarsan kurtaracak ya.
İki tane de zor. Üçüncü de.
78 oldu. Ha, yetmedi. Ha, mücevher verdi. Tamam.
Daha da zorlamam ya. Biz yapsak 6 tane veriyor. 18 yapıyor değil mi? Vermiyor verse.
Karaktersiz.
Dene. Yani
Materyali kasacak başka bir sandık var mı? Yok.
sen 700, 706 tane açmışsın. Ben 1020 tane açmışım. Düşün yani. Ha, mücevher.
Allah'ım yarabbim.
Bak bu sefer erken verdi ama.
Abi bir tane daha mı?
Hemen verdi.
Ha.
Hadi lan.
Şansın açıldı mı ne? Oo, şansın açılmış.
Allah belanı.
Onlardan da atıyor ya. Bir de kıyafet verse. Verdi bir tane daha. Daha ne yapsın lan dünya kadar? 756.
10 daha yapayım da şunu bari.
Aynen. 300 yapar.
5.
5 tane geldi.
Materyal de vermiyor ya.
99'da kalıyor. Aa, tam 300 oldu.
Tam 300 yaptı ha.
<laughs>
Materyal da vermedi ya. Allah belanı vermesin.
Ay maşallah.
20.
Şimdi bak, kıyafet alacaksın. Tamam mı? Mücevher verecek. Bir kıyafet çıkartacaksın. 6 tane mücevher verecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun hadi bakalım.
Bunu vermedi ya. Allah belanı.
Ondan bir silah gelse 3 tane yükseltme parçası veriyor. Şu an silah fullleyebilirsin. Kaç tane kaldı? 11 tane kaldı. 11 tane alabiliyorsun materyal. Ne onu alacaksın? 10 tane. Çantayı alama mutlaka. Çantayla emojiyi. Kaykayı bilemem de.
Kaykay kullanmıyoruz ki.
Yani. Sandık ödülü almak için hepsini alman lazım.
Çant 2, 4, 5. 2 de bu. Ne yapıyor?
Onu ben aldım. Ha, o 2, 5, 7 yapıyor. 4 tane kalıyor.
Sandık ödülü ne oluyor abi? Bir şey veriyor mu?
Bilmiyorum ki ya. İşte bir kıyafet çıkartınca.
Avatar mavatar veriyor. Saçma sapan şeyler veriyor ya. Bir de bunda sandık ödülü yok ki abi benim bildiğim kadarıyla.
Ha, nerede o?
Buradan bir çık. Bunda yok abi sandık ödülü.
Yok mu?
Yok o şeyde Scarlet'de sandık ödülü var.
Evet. 8 tane materyal mi? Bu neymiş ya?
Arka plan lobi.
Şimdi silah yükseltmeye başla da bir. Temayı da alabilirsin. Bende tema yok.
Şimdi 18.
Royal Pass'tan filan da aldın mı o parçacıkları yükseltme şeyinden?
8 daha iyi.
Şeyden de al. 566 UC'ye bir şey alıyorsun ya. Direkt.
Haftalık.
Orada değil. Öne çıkan free'de. Öne çıkanlar da free'de ortada. O ikinci sıradaki işte.
Başka nerede var? Neymiş? Ha, bomba. Bomba nerede? Burada. Bu değil mi bomba?
Aynen.
Hı hı.
Şimdi gidelim. Bir laboratuvara gidelim.
Molotofu da geldiydi.
Yükselttik mi? 3 de buna verdik mi? Tamam. 4 de buna gidiyor. 5 de buna.
Olmadı. Bir tane eksik kaldı. Son görünüş.
Ön görünüş.
Parçacığın kaç tane kaldı senin şu küçük parçacık birleştiriyorsun ya?
4 mü?
RP'ye gir.
5.
Daha var 8. 8 tane alabiliyor muyum ya burada?
Daha alabilirsin 8 tane.
Ha, onu almadı mıydın?
Yok almadım. 8 tane de oradan alacak.
KK'ya gerek yok. Temayı alsak mı ya? Bilmiyorum ki.
Ha.
Arkası ne? Arkası görebiliyoruz mu aslında?
Bina var abi, arkasında bir şey yok.
Kablolar ışıklı mışıklı ama ya gerek yok ya.
Son yağma sandığına da bastın, zafer anı gelmedi be.
Ya ama sandığı oluyor. Zafer Arda 10.
Artık bir sonraki sandığa.
Yağma sandığı alıyor musun? Al. 10 tane daha lazım sana. Ben işte ona bir almayacağım mı?
10 tane. Zor 10 tane. Yükleme ödüllerinden gelenleri aldın mı?
Shop'tan
UC yükleme ödüllerinden.
nerede?
UC yükleme.
Aldım onları. Burayı mı?
He aynen.
Aldım hepsini açtım ben.
O zaman yapacak bir şey yok abi. Bekleyeceğim bir sonraki sandığa. Yakıştı ha. Fena oldu. Çanta süsün uymadı.
Oldu mu?
Çanta süsün uymadı ama. Kardan adam mı o çanta süsü?
Onu hemen değişti.
Çanta iki seviye de o yüzden.
Süs süs.
Bıçağı vardı bunun bıçağı nerede? Heh.
He, şimdi oldu işte.
3 seviye abi. Tamam böyle kalsın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun canım. Tam bu 180 abi UC'ye alayım mı bunu?
Ayar açacaksan al. Normalde 360, onu alırsan 180 UC'ye basıyorsun. İyi iyi.
Efsane değil mi?
Bakayım Ali abi de kabul etmiş mi? Dördüncü de yapabiliyor mu?
Ya bu dörtlüye Halit abi yakışmadı ya. <laughs>
<laughs>
O zaman yakışmadıysa devam edin kardeş. Ben bozmayayım.
Aa, aa.
Hemen de alındı hemen.
Hadi ya oyunu hoş.
Ben yaparsa alınır tabii.
İsteğinizi.
Gel Ali abi gel. <laughs> Hazır vermeyen kim? Ziya.
Hangi terbiyesiz abi o?
Ziya. Atma lan Ziya diye.
<laughs>
<laughs>